Allah Celle Celaluhu'ya hamd, seçtiği kullara selam. Hüseyin Çevik. Şimdi sana ciddi ciddi bir şey yapacağım. Video yapıyorum. Güzelce anla, kavra. Şimdi ben sana bunun altına linkleri atarım. Gücün yetiyorsa yani öyle değildi, böyle değildi demezsin. Çünkü bir delil, bak kaç kişi kaç kere ben bıkmam. Ben bunu son nefese kadar bu şükrü yapmaya devam edeceğim. Siz de büyük ihtimalle yani uyanan uyanır, uyanmayan uyanmaz. Eski Ahmet olsaydı Hüseyin Çevik'in bu şekilde kafir olarak ölmesine müsaade ederdi. Ama ne var ki Allah-u Teala'nın bana lütfu, bu kemalat, nübüvvet kemalatını vermesi, nasip etmesi, her ne kadar Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem kadar merhametli olmasam da biliyorum ki bu benim görevimdir. Son nefesime kadar yapacağım. İzale edebilirsen et. Ama bunları yani beni de irşad edebilirsen et. Ama aynel yakin bir delilin ilmel yakin delillerle nesedilemeyeceğini sen kaç defa gördün, okudun, anladın. Sen bunları da okumuşsundur, görmüşsündür, anlamışsındır. Ben senin niyetini biliyorum. Sen bizi işte kardeşim işte masaya vuruyordu da işte birbirlerine bir şey yapmıyorlardı da kardeşim onlar küfüre değil ki, küfürde değil ki onlar. Bunlar yani yarı yarı aklı gitmiş insanlar. Ama benim yaptıklarım onlarla bir değil. Mehdi dediklerine bir tane içtihat koysalar bir tane, buyursunlar koysunlar, ben koydum. Ben bir sürü ilmi düstur koydum ortaya. Bir sürü içtihat koydum. Hani nerede dersen aklına şaşarım. Yani yazılı çizili çıkarırız. Senin alimlerinin, üstlerinin, büyük alimlerinin, efendilerinin, imamlarının açıklayamadığı hadisleri açıkladım. İtikat mevzularını açıkladım. Bütün alimlerin ittifakla sapıklıkta olduğu bir şeyde tersine içtihat ettim ve ispat ettim. Yani bir sürü şey vardı. En net bir şey. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin zamana küfretmeyin, zaman Allah'tır derken senin alimlerin ne diyorlardı? Diyorlardı ki zaman mahluk. Böyle de bir şey var yani. Böyle de bir sizin böyle de bir yanlışınız var. Üstadlarının yanlışı var.
Velhasıl kelam yapacağın iş yanlış yapıyorsun. Yani bizi neset, hani böyle milletin, avamın gözünde, cahillerin gözünde bizi hani böyle böyle bunlar sahtedir gibi görüntüleri görüntülemekle, örtmekle bizi onlarla bir tutmakla içinde bulunduğun küfrü izale edemezsin. Sen şimdi halihazırda küfür sahibisin. Ha, senin o insanların şahitliği geçerliyse onlara şahit tut, cübbeliyi şahit tut, sen de ona şahit ol. Yani bunlar geçerli değil. Benim kemalatım geçerliyse ben o zaman ahirette sana derim. Ben seni uyarmadım mı? Benim en çok sevdiğim şeydir bu. Ben demedim mi? Yani ben insanlara hep bunu söylerim. Yani tek söylemek istemediğim, bunu da eğer ikrar ettiğim bir şey, evladıma onu da kötü niyetli olmadığını, evlat babasının sırrıdır hesabı, yani özünü bildiğimden ona demek istemiyorum. Onun harici kim olursa olsun, kardeşim de olsa, kardeşim de olsa diyeceğim ben bunu. Ben size demedim mi? Ben sizi uyarmadım mı? Şimdi tek başına olsan hakeza belli bir mevkide insanları sapık itikatlarınızla, yanlış bitatlerinizle sevk ediyorsunuz. Yanlışlara sevk ediyorsunuz. Yani koyduğunuz ilmi düsturların karşısında mutlaka ve mutlaka ilzam edecek, nesedecek. Sizin biz dediğimizde bu değil diyemezsiniz. Medine diyorsun, o zaman Medine misal yani. Medine böyle olacak diyorsun mesela. Medine'de olacak, Medine'de de olacak. O zaman İstanbul'da Medine'ydi. Hala Arap haberlerinde Medine'dir, Konstantiniye diye geçiyor. Medine'nin ismi o zaman Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem Medine'den çıkacak dediğinde Medine'nin gerçek ismi Yesrib'ti. Yani bu kadar basit. Yani size ilzam eden şeyleri koyuyorum. O zaman mesela başka anılan yerler var. Şam var. Şam da Medine'ydi o zaman. Büyük yerler. Şimdi Fas da Medine'ydi. Fas'tan da çıkacak diyor Hakkani Bakış. Yani kaç yerden çıkacak? Bir sürü yer var. Yani çıkacak. Ama sonuçta hepsi Medine. Küfe diye Bağdat'tan çıkacağını söyleyenler var. Ama sonuçta hepsi Medine. Yani kadim Medine, Bağdat kadim şehirlerden bir tanesi Medine. Konstantiniye, İstanbul, Medine. Fas, Medine. Şam, Medine. Bunlar kadim İskenderiye, Medine.
Bunlar kadim dünyanın yani kadim şehirlerinden, yani dünyanın beri gelen tarih boyunca üstü üste yapılar yapılmış bu zamana kadar gelen şehirler. Şimdi senin ortaya koyduğun şeylerin üzerine hep biz bir şey koymuşuzdur. Yani mesela ne diyordu en son? Medine harap olacak. Medine harap olup da ne olacak? Yani bir avuç Müslüman kalacak. Müslüman da yok. İşte Müslüman değilsin sen. Senin cemaatin Müslüman değil. Adı Müslüman. Birçok yönden. Birçok yönden küfür sahibisiniz. Yani Medine harap olacak. Dünya sahnesinde harap. Sözü geçiyor mu? Kudüs imar olacak. Dünya sahnesinde Kudüs'ün sözü geçiyor mu, geçmiyor mu? Geçiyor. Bitti. Buna işaret. Yoksa orada bir avuç Müslüman kalacak da falan filan böyle bir şey yok. Kıyamete kadar orada bir yığın insan olacak ama korkak olacaklar. Siyecen olacaklar cübbeli gibi. Sizin cemaatiniz gibi, siz gibi. Böyle olacaksınız. Yapabileceğin bir şey varsa yap. İlzam edersen, beni de irşad edersen bir insanı kurtarmak, bütün insanlığı kurtarmak gibidir. Ben elimde olduğu kadar ilahi lütuf bu kelamlar bulamazsınız başka bir yerde. Yani başka birisi bu hadisleri bu derecede açıklayamaz. Buyur yani biz atacağız. Sen de ilzam et kardeş, daha güzelini eksik yazmışsın de, burada yanlış yapmışsın. Bir yanlışımı ortaya koyabilirsen ilzam etmiş olursun. Hele hele itikat mevzularında. Zaman mefhumunda mesela. Küfür sahibisiniz şu an. Vahiy kesildi diyen her kişi alim niteliğinde senin gibiler mesela. Daha Hakkani bugün söylüyor. Vahiy kesildi diyen kafir olur. Vahiy kesildi diye bir şey yok. Duhan suresi var. Duhan suresini oku. Duhan suresini Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'e nispet eden kişi kafir olur. Niye Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'e gözetleniliyor? Gelecekte bir zaman Resul gelecek. Elçi gelecek. Dumanın geldiği günde. Bu da ehli nübüvvet olacak. Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem ümmetinden bizzatın veraset ve tebaiyet yoluyla nübüvvet kemallerinden nabzet olması, kazanması hem de had derecede, en üst derecede nübüvvet kemalatına sahip olması Resulullah kadar yani. Onun son nebi ve Resul olmasını engellemez diyor İmam-ı Rabbani. Bunu iyi anla oğlum, bunu iyi anlamalılar olmalılar diyor.
Yani güzel konuşacaktım ama yani avamın aklını tarif ederek kendi haklılığınıza yoruyorsunuz. Niye? İştigal. Niye? Aman bize gelsinler. Bizim kelamlarımız bitmesin, onları oyalayalım, söğüşleyelim. Olay bundan ibaret yani. Sizin olayınız bundan ibaret. Hakkı talep edersen, hakkı şey yaparsan, benim haklılığıma yol verecek vicdan herkeste olmalı. Niye? Yani hiçbir şey yapamazsan, bak hiçbir şey yapamazsan, ben bunu kabul ettiğimde dersen benim için nereye varırım? İsmail Ağa'nın vardığı cehennemin dibine varmazsın bir kere. Bak itikat mevzularından geçersin, bir sürü itikadı mevzulardan. Bir sürü itikadı mevzulardan. İsmail Ağa'nın sapık itikatlarından kurtulursun, doğru itikadı alırsın. Yalnızca dersin yani bunu sahteymiş dense, Ya Rabbi bana doğru itikadı gösterdi. Her şeyi doğruydu, bu mu yanlış? Onu da ben alametini gördüm. Resulullah bildirdi. Sağ yanağında inci yandıran yıldız gibi işaret vardı. Ve bu adam beyan etti nübüvvet mührünü göstermeyi. Bu kadar basit. Medine ise Medine, Medine Türk İstanbul. Medine Türk İstanbul ya. Niye bu kadar zorunuza gidiyor? Yani cemaat taassubu dininizi geçmiş durumda. Yani çok sapık bir durumdasınız. Bunun ötesini berisini anlatma hani görebilirseniz ne ala, göremezseniz de zalimler, yani zalim derken kendinize zalimlik yapıyorsunuz. Zalimler için yaşasın cehennem. Yani ben yanacak, o vakit gelmeyecek zannetme. Kurtuluş arıyorsan Mehdi'nin devrindesin, elçinin devrindesin. İspatlarla, bu elçiyim peygamberim diyor falan deme. Bak orada ispatlıyoruz. Onlara koy. Onlara koy ilzam et. Ondan sonra de ki adam sapıtmış de. Peygamberim demiyor. Peygamber lafzı yok. Allahu Teala bana vahyetti diyor. Vahyi açıklıyor. İnkar et. Nübüvvet kemalatının usulü beşarete gelince o ancak bir noktayla ifade edilebilir. Mektubat-ı Rabbani'de. Nübüvvet kemalatının usulü beşaret olarak, ispat olarak ortaya konulan noktayı açıklayan senin şeyhin değil, şeyhinin şeyhi değil, Abdülkadir Geylani değil, İmam-ı Gazali değil, İmam-ı Rabbani değil, Bu aciz kul. Ama ilahi lütuf Allahu Teala ona vahyetti. Vahyetmese açıklayamazdı. Yoksa siz açıklardınız. Vahyetmese, nübüvvet kemalatının usulü beşareti almasa noktadan maksadı söyleyemezdi. Neden nokta noktadan noktayla açıklanacağını da söyleyemezdi. Yavrusu, senin şu anki durumun çok acayip yani. Yani kafirlerin yavşaklığını yapıyorsun. Yani Hünerlice de bu şeyde, yani öbür tarafa bakın gel açık açık delikanlı gibi benim ortaya koyduklarımı nizam edin hadi. Yani benim Mehdiliğime gelene kadar size küfürleriniz var oğlum, onları bir atlat. Gerçek Mehdi'yi tanı. Bir oku ya. Bir oku ya. Bir oku. Bu ne demek istiyor? Bir yanlışımı bul. Millete göstermek için. Beni de irşad etmek için bir yanlışımı bul. Bak bir sürü destan gibi yazı yazacağız. Ama o zaman hayret edecek. Bizim alimlerimizin vicdan varsa bizim alimlerimizin, bizim üstadlarımızın, bizim gavslarımızın düştüğü duruma bak diyeceğim. Onlardan üstün hala bu dini bize açıklıyor. Bize kurtuluş yolunu gösteriyor bu zat diyeceğim. Bu da Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin bunda işaret ettiği, bildirdiği sağ yanağında inci yandan yıldız gibi işaret de bunda var diyeceksin. Bu Allah'ın fazlıdır. Dilediğine verir. Allah büyük fazlın sahibidir.